Merhaba, adım İbrahim. Postacı ile ücret hesap pusulasını toplu olarak göndermeniz konusunda size yardımcı olacağım. Öncelikle geçerli bir erişim anahtarı almış olmalısınız. Erişim anahtarını nasıl alacağınızı hatırlamıyorsanız, erişim anahtarı nasıl alınırı anlattığım bir video kaydı daha var. Lütfen öncelikle onu tekrar izleyin ve daha sonra bu videoya devam edin. Postacı programını çalıştırarak işe başlayalım. Masa üstünde yer alan postacı kısa yolunu bulun ve çalıştırın. Oturum açma ekranında kullanıcı adı ve parolayı değiştirmediyseniz, büyük harfler ile kullanıcı adı kilimsoft ve şifre kilimsoft yazın ve giriş yapın. Eğer masa üstünde kısa yol bulamazsanız, silinmiş olabilir. O zaman, program dosyaları klasörüne gidin. Kilimsoft klasörünü bulun ve postacı klasörüne değiştirin. Buradaki dosyaların içerisinde Postacı isimli çalıştırılabilir program dosyasını bulun. Dosya seçili durumdayken, fare sağ tuşuna basarak açılan seçenek listesinden Gönder, masa üstüne kısa yol seçin. Böylece, masa üstünde silinmiş olan kısa yolunuzu tekrar oluşturmuş olacaksınız. Yeni ileti seçimi yapın. Bordro programınızı kullanarak, ücret hesap pusulalarının her biri tek bir sayfaya gelecek şekilde toplu olarak PDF dosyasına kayıt etmeyi unutmayın. Tüm çalışanlarımızın ücret hesap pusulaları sayfa sayfa tek bir PDF dosyada olmalı. Şimdi, yeni ileti penceresinde, doküman şablonu olarak ücret hesap pusulası seçili olduğuna emin olun. Artık hazırız. Gönderime başlamadan önce yapmamız gereken hazırlığı son bir kez hatırlatmak istiyorum. İlk önce bordro programından göndereceğimiz hesap pusulalarını PDF dosyası olarak diske kayıt ettik, KEP erişim anahtarımızı başarıyla aldık, elektronik imzamız bilgisayarımızda takılı ve çalışır durumda. Harika! Artık göndermeye başlayabiliriz. PDF böl gönder seçin. Çalışma tarihini, ücret bordrosunun ay ve yılına eşit bir tarihe ayarlamaya dikkat edin. Çünkü KEP iletisinin konu kısmında ve gövde kısmında burada seçtiğiniz ay ve yıl bilgileri görüntülenecek. Diğer seçenekleri değiştirmeden Tamam seçin. Her sayfasını bölerek gönderim yapacağınız ücret hesap bordrolarını içeren PDF dosyasını seçin. Postacı içerik kontrolü yapabilir. Yani, daha önce gönderilmiş olan bir içeriği kontrol edip göndermeden atlayabilir. Daha önce gönderdiğiniz bir ücret bordrosunu göndermesini istemiyorsanız, hayır seçerek ya da tersi ile devam edebilirsiniz.
KEP paketlerinin alıcılarına teslim edilebilmesi için elektronik imza ile imzalanmış olması zorunluluktur. Elektronik imzanızın bilgisayarınızda takılı ve çalışır durumda olduğuna emin olunuz. Doküman şablonunda ücret bordrosu imzalansın seçtiyseniz, postacı PDF sayfayı da imzalayarak gönderir. PDF sayfalardaki imzanın zaman damgalı olmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü zaman damgası olmadan imzalanmış elektronik belgeler birçok kurumda kabul edilmemektedir. Bu durumda çalışanlarınız bu belgeleri gelir durumunu gösterir belge olarak kullanamayacak ve sizden ıslak imzalı belge talep edecektir. İmzalama işleminin yapılabilmesi için geçerli PIN kodunu girmelisiniz. Unutmayın, genellikle 3 defadan fazla hatalı giriş yapmanız durumunda elektronik imzanız bloke olacaktır. Eğer böyle bir durum yaşarsanız, elektronik imza servis sağlayıcının çağrı merkezinden yardım alabilirsiniz. Lütfen imzala seçin ve yasal uyarı yazısını okuyup evet ile devam edin. Postacı, gönderim öncesinde bir kontrol çalıştırabilir. Bu ön kontrolde, PDF dosyasında olup adres defterinde bulunamayanları raporlayabilir. Bu ön kontrol raporunu almanızı öneriyoruz. Karşılaştırma raporu almak için evet seçin. Ya da istemiyorsanız hayır seçerek devam edin. Evet seçerek devam ettiyseniz, hızlıca PDF dosyası sayfaları adres defterinde aranır ve bulunamayanlar var ise raporun diske yazılması için onay ister. Evet seçerek devam edelim ve raporu Excel dosyası olarak diske kayıt edelim. Karşılaştırma raporunu incelemeyi unutmayın. Güncel adres defteriniz yok ise, eksik kayıtları tamamlayın. Excel dosyalarından adres defterleri oluşturmak konulu videomuzu yeniden izleyebilirsiniz. Ya da güncel adres defterini KEP hizmeti aldığınız firma veya kişiden talep edebilirsiniz. Göndermeye devam etmek istiyorsanız evet seçin. Tebrikler! Postacı, ücret hesap pusulalarını çalışanlarınızın KEP hesaplarına göndermeye başladı. Gönderim tamamlanana kadar postacıyı kapatmayın. Bu biraz zaman alabilir. Postacı, PDF dosyayı bölüyor, adres defterinden KEP adresini buluyor, sayfayı imzalıyor, KEP paketini oluşturuyor, KEP paketini imzalıyor ve KEP hizmet sağlayıcı servisine gönderiyor.
Postacı, KEP hizmet sağlayıcı servisine paketleri gönderdi. Servisten aldım ya da almadım yanıtını aldı. Bu raporda KEP servisinin yanıtlarını görebilirsiniz. Önemli bir uyarı yapmak istiyorum. Bu rapor servis teslim raporudur. Başarıyla servise teslim edilmiş olması, hedef posta kutusuna teslim edildiği anlamına gelmez. Servise teslim edilen KEP paketi, doğru hazırlanmış bir paket olabilir. Servis bunu teslim alır ve teslim aldım yanıtı gönderir. Ancak, alıcının KEP posta kutusu adresi yanlış olabilir. Ya da alıcı henüz KEP hesabını aktive etmemiş olabilir, kapatmış olabilir. KEP paketinin alıcı posta kutusuna ulaşıp ulaşmadığı bilgisini ancak durum güncellemesi yaparak elde edebilirsiniz. Toplu KEP gönderimlerinden sonra durum raporu almanızı önemli tavsiye ediyoruz. Postacı ile ücret bordrolarının toplu olarak KEP sisteminden gönderilmesi ile ilgili bir video izlediniz. Umarım faydalı olmuştur. Kilimsoft destek sistemi üzerinden bizden yardım alabilirsiniz. Postacı yardımı almak için Kilimsoft destek sisteminde kayıtlı ve onaylanmış bir kullanıcı olmanız ve şirketinizin geçerli destek hizmet sözleşmesinin olması gerekmektedir. Onaylanmış kullanıcı, uygulamanın kurulumu aşamasında aktive edilmektedir. Birkaç farklı yöntem kullanarak yardım talebinde bulunabilirsiniz. En kolayı, onaylı kullanıcının e-posta adresini kullanarak postacıdestek@kilimsoft.com.tr adresine bir ileti göndermenizdir. Sistem otomatik olarak gelen iletiyi yanıtlar ve bir yardım talebi oluşturur. Ayrıca postacı uygulaması içerisinden de yardım talebinde bulunabilirsiniz.